Kulaklarda yankılanan o telsiz sesi.
Belediye binası karşısındaki tüm binalar tamamen yıkılmış durumda.
6 Şubat 2023. Dinmeyen yağmurla birlikte daracık bir yerde ışık bekleyenler.
Ses geliyor, ses geliyor. Tamam, geliyoruz.
Kırılan faylar, yıkılan hayaller, kalıplaşmış betonlar. Toz bulutuna esir olmuş bir şehir. Karakterlerinde kahramanlık olan bu şehir, çocuğundan yaşlısına bütün mücadelesiyle yine yeniden ayağa kalkıyor. Tıpkı 104 yıl önce olduğu gibi. Daha modern, daha dinamik bir şekilde birliktelik duygumuzu gururla yaşatıyoruz. El emeğinden sanayisine, azimle umuda kanat çırpıyor, kendi kurtuluşunu gerçekleştirmiş bu şehrin önünde hiçbir şey duramaz. Kahraman unvanından başka. Tüm destekleriniz için teşekkürler Türkiye.